Amerikan PBS kanalına konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'de Sedef Kabaş, Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş gibi üst düzey tutuklamalar bulunduğu savunularak, bu kişileri susturmaya mı çalışıyorsunuz, söz konusu kişilerden tehdit algılıyor musunuz, sorusu yöneltilen Erdoğan, şu şekilde konuştu. Sizi bu niye bu kadar ilgilendiriyor? Türkiye bir hukuk devletidir. Hukuk devletinde bu tür kararları yargı verir. Eğer yargı bu yönde bir karar vermişse, o zaman yargının verdiği bu karara saygı duyalım. Ben yargı adına konuşacak durumda değilim. Bahsettiğiniz bu kişi, Kavala, Protestanların finansörüydü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, davalarla ilgili, ben onlarla uğraşacak değilim, diyerek, kararların yargı tarafından verildiğini tekrar vurguladı. Selahattin Demirtaş'ın terörist olduğunu ve 200'den fazla kişinin ölümüne yol açtığını, bu nedenle yargının bir karar verdiğini belirten Erdoğan, program sunucusunun sözünü kesmesinin ardından, kesmeye hakkın yok, saygı duyacaksın, yargının verdiği karara saygı duyacaksın, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerikan yargısı yargıda Türkiye'nin yargısı yargı değil mi, Türkiye'nin yargısına da saygı duymaya mecbursunuz, ifadelerini kullandı.